Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.
Bu haftaki sorumuz Manchester City Liverpool maçının ilk golünü kim atar sorusu. Bilyoner üye numaranızla birlikte tahmininizi yorum alanına bırakıyorsunuz ve 4 kişiye 250 BİLYONPUAN kazanma fırsatı var burada. Bilyoner ekranlarından herkese selamlar. Oyun planının bu bölümünde yine Premier Lig'de haftanın maçlarını konuşacağız ki bu hafta gerçekten çok iyi maçlar var. Onlardan bir tanesi Manchester City Liverpool maçı. Tam da bu noktada haftanın sorusunu da soralım. Biliyorsunuz oyun planında her hafta bir maçı soruyoruz. Sizden ilk golü kim atar sorusunun cevabını bekliyoruz. Bu haftaki sorumuz Manchester City Liverpool maçının ilk golünü kim atar sorusu. Bilyoner üye numaranızla birlikte tahmininizi yorum alanına bırakıyorsunuz ve 4 kişiye 250 BİLYONPUAN kazanma fırsatı var burada. Herkese bol şans. City Liverpool maçının ilk golünü kim atar? 4'ten fazla bilen olursa bir çekiliş yapılıyor ve topluluk sayfasında kazananlar açıklanıyor. Ben de tahminimi yapacağım tabii ki bu maça dair ama öncelikle bütün Premier Ligi konuştuğumuz için haftanın maçlarıyla başlayalım. Everton United maçı haftanın dikkat çeken maçlarından bir tanesi. Açıkçası ben Everton'ın maçı kazanabileceğini de düşünüyorum. Yani 2.24'lük oran var. Bence fena değil. Everton çünkü iyi bir ritim yakaladı. United hala kötü. Amorim değişikliği de çok fazla bir şey değiştirmemiş gibi gözüküyor. Everton'ın son takım resmiyle bu maça ben kazanmaya yakın olacaklardır. Çünkü iç sahada da çok iyi oynuyorlar çünkü. Yani bu oran denenebilir ama daha garantili bir seçenek var. O da Carlos Alcaraz isabetli şut çeker bahsi 1.43'lük bir oran. Alcaraz 10 numara pozisyonunda oynuyor ve son maçta çok iyi oynadı. Everton kazandı ve Alcaraz 5 tane şut attı, gol de attı, asist de yaptı. İnanılmaz performans. Bence bu ritimle burada da birkaç tane şut dener ve bir tane isabetli şut bulur mutlaka diye düşünüyorum. Yani Carlos Alcaraz isabetli şut çeker. Bence biraz daha garantili burada. Ipswich'ten Tottenham maçıyla devam edelim. Tottenham son dönemde toparladı oldukça. Şöyle Brentford deplasmanında bu toparlanmaya başlanma durumu başladı. Çünkü kompakt bir şekilde oynamaya başladılar. Çok fazla geride eksik yakalanmıyorlar artık. Spence sol bekte çok iyi performansı var. Pedro Porro sağ bekte iyi performansı var. Orta sahada da Bergvall, genç Bergvall eklenince daha bir takım resmi oturdu. Daha dengeli bir şekilde ilerliyorlar. Ben Ipswich Town karşısında da kazanabileceklerini düşünüyorum. Yani Tottenham bu ritimle bence Ipswich deplasmanında da kazanır. Bu maça ben 2 diyebilirim.
Southampton-Brighton maçı. Southampton'da Onuachu ilk 11 olduktan sonra gole daha yakın oynamaya başladılar. Bununla birlikte Kamaldeen Sulemana da çok formda. Son hafta güzel bir gol attı. Sulemana, Onuachu bazen driblingde devreye giriyor. Yani Southampton son zamanlarda gole yakın. Belki maçı kaybetse de gol bulabiliyorlar. Brighton'da Nottingham Forest'a karşı 7 tane yedikten sonra oyunu değiştiren takımlardan bir tanesi oldu ve iyi de çıkış yakaladı tekrardan. Ben bu maçta iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. Yani Southampton ve Brighton karşılıklı birer gol bulur diyorum. Ve KG var diyeceğim maçlardan bir tanesi olacak bu Premier Lig'de. Arsenal West Ham United maçı. Arsenal 9 numara aradı geçtiğimiz hafta Leicester City deplasmanda ve 9 numarasını 80. dakikadan sonra buldu. Mikel Merino. Oyuna girdikten sonra bir kafa golü, bir de pozisyon takibiyle ikinci golünü de attı. Ve böyle gerçek bir 9 gibi oynadı. Zaten hakikaten çok yönlü bir oyuncu. Orta sahaya koysan oluyor, stopere koysan olur. 6 numara zaten oynuyor. Yani göbekte her yerde oynatabileceğiniz bir oyuncu. Bence 9 numarada da oldu mevcut durumda. Zaten Havertz sezonu kapattığı için hatta sezonu böyle götürebilir. Yani 9 numarada Mikel Merino'yu sezon sonuna kadar görebiliriz muhtemelen. Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere. O nedenle bu kadar anlattıktan sonra Arsenal'in oranı çok düşük. Çünkü West Ham United hala kötü savunma açısından özellikle. O nedenle ben burada bir Mikel Merino golü bekleyebiliriz diyebilirim. Merino gol atar bu maç için iyi bir seçenek. Nwaneri'yi de deneyebilirsiniz. Nwaneri de, Ethan Nwaneri de çok iyi bir oyuncu. Hatta gol atar veya asist yapar ikilisi birden çıkarsa bu daha iyi seçenek. Nwaneri gol atar da denilebilir ama Mikel Merino bence bu maçta da golle buluşacak gibi gözüküyor. Bournemouth Wolverhampton maçı. Wolves son Liverpool maçında bence iyi performansı vardı ve sonuna kadar da zorladılar. Burada da yine zorlayacaktır. Yani Bournemouth'a karşı bence iyi bir maç çıkartacaktır Pereira'nın ekibi. Ama Bournemouth da Bournemouth yani. Şu anda bence kadro zenginliğine oranla, yani maliyeti oranla en iyi futbol oynayan takım Bournemouth Premier Lig'de. Belki en iyisi denmez ki en iyilerinden de bir tanesi. Ama ya maliyete bakılınca, oyuncu tarzlarına bakılınca oynanan futbol en etkileyici futbol bence Bournemouth'tan geliyor. Ben çok da iyi de kazanıyorlar bu arada. Sadece iyi futbol da değil, kazanmaya yönelik de oynuyorlar. Ben iç sahada ne olursa olsun Bournemouth'un kazanabileceğini düşünüyorum Wolverhampton'a karşı. Tavernier'e de döndü. Tavernier de önemli beklenti. Çünkü birçok sakat oyuncusu vardı. İşte 9 numarası kalmadı. Ottaro 9 numara oynuyor uzun zamandır. Yine devam eder Ottaro 9 numarada oynamaya ama Tavernier'e sakatlıktan düzeldikten sonra onun da eklenmesi, Kluivert, Tavernier, Semenyo üçlüsü de tamamlanmış oldu. Oran da fena değil. Bu maçta bir denir bence. Bournemouth kazanır denilebilir.
Fulham Crystal Palace maçı. Bu maçta KG var. Beklentim olduğu maçlardan bir tanesi. Fulham maçları zaten çok hareketli ve gollü geçiyor. Kendisi de gol atıyor, yiyor da. Crystal Palace'da bir ara yine savunmayı toparlamıştı ama son zamanlarda yine Everton'a karşı mesela yine çok ayakta kalamadı savunma hattı. Gol fırsatı verebiliyorlar. Fulham da bunu değerlendirir ve bir gol bulur mutlaka diye düşünüyorum. Aynı şekilde Palace'da iyi bir hücum hattına sahip. Yani Mateta da oldukça formda. Mateta oldukça formda. Hatta Mateta'dan direkt gol bekleriz de diyebiliriz. Yani Mateta gol atar da denilebilir bu maçta. Ama karşılıklı gol var. Oran da gayet iyi. Bu maçta bence en ideal seçenek gibi gözüküyor. Aston Villa Chelsea maçı. Chelsea'nin son durumunu çok beğenmiyorum. Biraz düşüşteler. Palmer da çok formsuz. İyi maç olacak. Londra derbisi. Ama Aston Villa'yı ben Liverpool'a karşı beğendim. Geçişlerde daha iyi fırsatlar yakaladılar aslında. Değerlendirebilirlerdi. Öne de geçtiler. Galibiyete de yaklaştılar. Sonrasında beraberlikle sonuçlandı maç ama ben iyi buldum Aston Villa'yı. Rashford'un eklenmesi çok şey değiştirmiş. İhtiyaçları varmış yani Rashford gibi bir oyuncuya. Ben burada Aston Villa galibiyeti bekliyorum. 2.31 orandan. Chelsea'ye karşı Aston Villa kazanır diyebiliriz bence. Newcastle United Nottingham Forest maçı. Bu da biraz daha düşük skorlu geçebilir. Nottingham Forest bazen belli olmuyor gerçi. Acayip gollü de geçebiliyor maçlar ama Newcastle'da son zamanlarda biraz sallantıda. Bu maçta tekrar bir savunmayı ayakta tutalım evvela diye düşünmek isteyebilir Eddie Howe'un ekibi. Nottingham Forest zaten kendisini illa gol atacağız diye çok parçalamayan, biraz işi oluruna bırakan bir takım. Burada alt oranı çok yüksek. Haliyle 3.5 alt oranı da bence ideal bir seçenek haline geliyor. Bu maça 3.5 alt diyebiliriz. Ve haftanın maçına geldik. City Liverpool maçı. Merakla beklediğimiz maç. City hafta arasında Real Madrid'e karşı yokları oynadı. Ki Pep Guardiola böyle bir açıklama yapmıştı. Yani bizden bir şey beklemiyor. %1'lik şansımız var diye. Akıl oyunları değilmiş. Dümdüz hakikaten sahaya çıkmalı gibi bir şeydi City. Hatta Haaland'ı bu maça sakladı gibi bir şey de oldu. Liverpool'da çok iyi gözükmüyor son zamanlarda. Yani biraz formdan düştü. Haliyle şampiyonluk yolunda çok kritik maça çıkıyor Liverpool. City puan farkı çok var ama hani Liverpool'a karşı ne olursa olsun Pep Guardiola bir geri dönüş imzası atmak isteyecektir. Ya bayağı zor maç. Ben taraf bahsinden kaçınıyorum bu maçta. Yani her şey olabilir. City'ye de çok güvenemiyorsun. Liverpool'a da son haliyle çok güvenemiyorsun. Ki Cody Gakpo da oynayamazsa, Darwin Nunez'e falan kalırsa işler <laughs> daha da zor. Gerçi Jota oynar o durumda da. Ben burada çok dengeli bir maç bekleyebilirim. Yani sıkı bir orta saha maçı olabilir. City tekrardan bir orta saha takımına dönüştü çünkü şu sıralar. 3.5 alt oranı da fena değil. Sanki bu maçta en ideal seçenek gibi gözüküyor.
Sizin de bu maça dair tahmininizi hatırlatmak istiyorum. City Liverpool maçının ilk golünü kim atar? Yorum alanına Bilyoner üye numaranızla birlikte tahmininizi bekliyoruz. Kazananlar topluluk sayfasına açıklanacak. Herkese iyi haftalar, bol şanslar, iyi eğlenceler. Haftaya yine oyun planında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.